Rüyada abdestin bozulduğunu görmek. Bu rüya ilk anda kişiyi huzursuz edebilir. Çünkü abdest, temizlik, niyet ve manevi hazırlıkla ilgilidir. Abdestin bozulması ise bu düzenin geçici olarak sarsıldığını anlatır. Ancak bu rüya her zaman olumsuz değildir. Çoğu zaman bir uyarı, bazen de kişinin fark etmesi gereken ince bir mesajdır. Bu yüzden rüyanın anlamı bozulmanın nasıl ve hangi duyguyla yaşadığına göre değişir. İmam Nablusi'ye göre rüyada abdestin bozulması, yarım kalan işler, zayıflayan niyet, dikkat dağınıklığı ya da ihmal edilen manevi sorumluluklarla tabir edilir. Bu rüya, kişinin doğru bir yolda ilerlerken bazı küçük ihmaller yüzünden dengesinin bozulabileceğine haber verir. Yani rüya, yoldan çıktın demekten çok dikkatini toparla mesajı taşır. Eğer rüyada abdestin istemeden bozulduğunu görüyorsan, bu durumda kontrolün dışında gelişen bir engeli temsil eder. Kişi iyi niyetli bir işe başlamış olabilir. Ancak çevresi etkiler, beklenmedik olaylar ya da başkalarının sözleri bu süreci aksatmış olabilir. Bu rüya sabırla yeniden toparlanması gerektiğini anlatır. Rüyada bilerek abdestin bozulduğunu görmek ise daha güçlü bir uyarıdır. Bu kişinin doğru olduğunu bildiği bir şeyi isteyerek ihmal ettiğine ya da nefsine uyduğuna işaret edebilir. İmam Nablusi'ye göre bu tür rüyalar vicdanın sesidir. Rüya sahibine bildiğin doğruyu erteleme mesajı verir. Eğer rüyada abdestin bozulduğunu fark edip tekrar abdest almaya yöneliyorsan bu çok hayırlıdır. Bu rüya hatadan dönüşe, tövbeye ve yeniden toparlanmaya delalet eder. Kişi bir yanlış yapmış olsa bile bunun farkındadır ve düzeltme niyetindedir. Bu da rüyanın en güzel tarafıdır. Rüyada namaz esnasında abdestin bozulduğunu görmek, dikkatin dağılmasına ve zihni meşgul eden dünyevi konulara işaret eder. Kişi ibadetlerinde ya da manevi hedeflerinde içsel bir bölünme yaşıyor olabilir. Bu rüya kalbin yeniden merkez alması gerektiğini hatırlatır. Abdestin bozulmasıyla birlikte utanç, korku ya da huzursuzluk hissediliyorsa bu rüya vicdan muhasebesine delalet eder. Ancak rüyada kişi sakin ve soğukkanlıysa bu durum geçici bir aksaklığın büyütülmemesi gerektiğini gösterir. Yani her bozulma kalıcı bir kayıp değildir. Rüyada abdestin bozulması bazen de sırların açığa çıkmasıyla tabir edilir. Kişinin sakladığı bir mesele istemeden ortaya çıkabilir. Bu nedenle rüya sözlere ve davranışlara dikkat edilmesi gerektiğini de hatırlatır. Bu rüya çoğu zaman bir son değil bir fark ediştir. Abdestin bozulması temizlik kapısının kapandığını değil yeniden açılabileceğini gösterir. Çünkü asıl önemli olan bozulanı fark edip tekrar yönelmektir. Eğer sen de rüyanda abdestinin bozulduğunu gördüysen nasıl bozulduğunu, sonrasında ne yaptığını ve ne hissettiğini hatırla. Bundan her bir yorumu değiştirir. Rüyanı yorumlara yaz. Kanala abone ol. İmam Nablusi'ye göre birlikte yorumlayalım. Çünkü bazı rüyalar insanın yolunu kaybettiğini değil, yolunu yeniden bulabileceğini hatırlatmak için görülür.